Herkese merhabalar. Bugün Play-Doh oyun hamurlarıyla sandviç yapacağız. Domatesli, marullu, kaşar peynirli bir sandviç. Kulağa çok leziz geliyor. Hadi başlayalım. Çok güzel. Ekmeğimiz şöyle. Henüz ekmek değil, henüz bir hamur. Sandviç ekmeğimin hamurunu güzelce açıyorum. Ve onu tıpkı ikiye bölünmüş bir sandviç ekmeğinin bir parçası gibi üçgen yapıyorum. Leziz bir sandviç için olmazsa olmazlardan biri kaşar peyniridir. Peki bu hamuru nasıl bir kaşar peyniri haline getireceğiz? Bir parça peynirimi koparıyorum. Ve onu güzelce açıyorum. Biliyorsunuz ki kaşar peynirler incecik olur. Leziz ve yağlı bir kaşar peynir için hamurunuzu iyice açmanız gerek. Ve şimdi ona küçük kare şekli veriyorum. İkisi de iyi. Harika. Leziz kaşar peynirlerimiz de hazır. Peki ya domates? Sandviçin olmazsa olmazlarındandır. Tabii ki domates de yapacağız. Bir parça kırmızı hamurumu kopardıktan sonra onu güzelce açıyorum. Ve onu bir kapak yardımı ile küçük domateslere dönüştürüyorum. Harika. İşte domateslerimiz de hazır. Şimdi ise sırada ne mi var? Tabii ki sırada marul var. Bütün malzemelerimi kenara koyuyorum ve onları en son birleştireceğiz. Marulumuz için ihtiyacımız olan şey yeşil mi yeşil harika bir oyun hamuru. Onu da güzelce açalım. Bence yeterli. Kenarlarını keselim. Birazcık inceltelim. Ve daha sonra kenarlarına şöyle ezelim parmaklarımızla ve kıvrımlar verelim. Ezdikçe zaten kıvrımlar kendiliğinden oluşuyor. Ve sonra onu adeta gerçek bir marulmuş gibi şöyle bir araya getirelim. Leziz mi leziz sandviçimizin bütün malzemeleri hazır. Artık onları birleştirebiliriz. Sandviçimizin alt zemini. Harika mı harika kaşar peyniri. Domatesi. Marulu. Tekrar kaşar peynir. Ve tekrar domates. Ve sandviçimizin üstü. Son olarak da kürdanımız. Sandviçimiz gerçekten harika görünüyor. Leziz mi leziz sandviçimizin yanına içecek olarak ne alırız? Boş Play-Doh oyun kutusunu alalım. Ve kırmızı hamurumuzu büyükçe açalım.
Ve açtığımız oyunu, hamuru kabımıza güzelce ve sıkıca saralım. Fazlalığını keselim. Ve buralarını iyice düzeltelim. Dışındaki fazlalığı da alalım. Ve altındakini de. Şimdi kenarlarını kaplayacağız. Buradaki ek yerlerini iyice birleştirelim ki belli olmasın. Harika. Şimdi güzel bir Coca Cola yazısı yazalım. Bunun için beyaz oyun hamuruna ihtiyacımız var. İşte sandviçimizin yanına kolamız da hazır. İşte leziz mi leziz parmak sandviçim ve işte leziz mi leziz kolam. Artık pikniğe hazırım ve karnımı doyurabilirim. Çok güzel. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki eğlenceli günümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.